Evet. Evet, aynen.
Kapalıymış. Şok olduk, mok olduk.
Bu 9 günlük tatil zaten tatilciler için iyi bir fırsat.
Var herhalde bayağı.
Var var. Her tatil döneminde tatil dolandırıcılığı konusunda şikayetler alınmakta ve bu senede 9 günlük bir tatil önümüzde söz konusu. Dolayısıyla tatile çıkacak vatandaşlarımızın, tüketicilerimizin mutlaka güvenilir sitelerden tatil rezervasyonlarını ve otellerini ayırtmalarını öneriyoruz. Sitenin güvenilir olup olmadığını anlamak için de TÜRSAB'ın doğrulama kodu olan bir sistemi var. Orada linki girdiğiniz zaman bu sitenin gerçekten güvenilir bir firmaya mı ait yoksa çakma bir sistemi olduğu buradan çok rahatlıkla anlaşılabilir. Bir de biz tüketicilerimize tatil rezervasyonu yaparken arama motorlarına girdiklerinde ilk önüne çıkan ki reklam şeklinde vardır. Bu tür siteler genelde çakma ve sahte ve dolandırıcılık amaçlı kullanılan siteler olup bunlara itibar etmemeleri, rezervasyon yapmak istedikleri sitelerin gerçek adreslerine mutlaka ulaşmaları ve bunun da telefonla da teyidini almalarında fayda var. Sosyal medyada da yine aynı şekilde güvenilir olup olmadığını mutlaka araştırmalarında fayda var. Yine dediğim gibi TÜRSAB'ın doğrulama kodlarıyla girmelerinde fayda var. Her siteye güvenmemeliler. Güvenlik sertifikası olan sitelerden mutlaka alışverişlerini ve rezervasyonlarını yapmalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Piyasanın şartları belli. Bir malın veya hizmetin asgari veya ortalama değeri belli. Eğer bir ürün size normalin çok altında bir indirimle veya fiyatla size Tavsiye ediliyorsa, öneriliyorsa, teklif ediliyorsa bilin ki burada mutlaka bir sıkıntı vardır. Dolayısıyla ucuzu tercih etmekten ziyade güvenilir olanı tercih etmekte biraz belki normalin üstünde bir fiyat olabilir ama mutlaka mutlaka dolandırılmamak için ucuzu tercih etmemek gerekir. Şimdi tabii bu pazarlama teknikleri açısından firmayla görüşmenize bağlı ama eğer karşınıza güvenilir bir firma varsa kurumsal olarak IBAN numarası, banka hesabıyla mutlaka ödemelerini yapmaları, elden ödeme yapmamalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Her ödemenin mutlaka belgelendirilmesinde fayda var. Bir hak mahrumiyeti karşısında belge olmadığı takdirde hakkımızı alma ihtimalimiz çok zayıflayacaktır. Durumlarda ayıplı bir hizmet söz konusudur. Ayıplı bir hizmet söz konusu olduğunda da tüketici burada seçimlik haklarını kullanabilir. İsterse malın yenisiyle değiştirilmesini, yani o hizmetin kendisine vaat edilen hizmetin verilmesini talep edebilir. Ödemiş olduğu ücretin geri iadesini talep edebilir. Burada aynı zamanda hakem heyetlerine başvuru yaparak 15.430 liranın altındaki uyuşmazlıklarda doğrudan hakem heyetine başvurarak o seçimlik hakkı doğrultusunda talebini talep edebilir. Şimdi tatile çıkacak vatandaşlarımıza özellikle sosyal ağlarında tatile çıkıyoruz şeklinde paylaşımlardan kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü hırsızlar bu tür sosyal ağları takip ediyorlar ve sizin tatilde olduğunuzu anladıkları zaman geldiğinizde evinizin talan edilmiş, alt üst edilmiş olduğunu ve değerli eşyalarınızın alınıp götürülmüş olduğunu görme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden sosyal ağlardan bu tatil sürecinde tatile çıkıyoruz tarzı paylaşımlardan uzak bulunmak lazım. Bir de <clears throat> tatile çıkacak vatandaşlarımıza bu 9 günlük tatil süreci içerisinde idari izin adliyelerimizin, mahkemelerimizin idari izinli olduğunu ama bu idari izinlerin yasal süreleri kesmediğini özellikle hatırlatmak istiyoruz. Yani istinaf başvuru süresi, cevap verme süresi, delil bildirme süresi, delil avansı yatırma süresi gibi süreleri mutlaka kaçırmamaları ve zaten adliyelerde görevli memurlar var. Dolayısıyla mutlaka bu idari sürelere dikkat etmeleri ve yasal haklarını mutlaka geciktirmeden kullanmaları gerekir.